Çok önemli mesele değil mi hayat? Birisi hapşırdığında ne der? Hapşıran elhamdülillah der. Karşıdaki muhatap ne der? Yerhamukallah der. Yani Allah sana rahmet etsin der. Bu bir sünnet midir? Bu sünnettir. Ya hapşırmada elhamdülillah, yerhamukallah. Yani bunun ne işi var diye düşünüyor insan değil mi? Ne işi varmış biliyor musunuz? Bir hapşırmanın fizyolojisine bakalım. Akciğer ile karın arasında bir tane zar var. Periton denilen bu kas, bu zar kasıldığında hapşırma refleksi böyle ortaya çıkıyor. Burada doktor arkadaşlarımız var. Sizin daha iyi bildiğiniz alanlar. Biz de anlatıyoruz. Normalde bizim ciğerimizde iki üç litre hava var. Teneffüs yaptığımızda beş yüz cc alıyoruz, veriyoruz. Böyle de bir döngü sağlanıyor. Bu periton kasıldığı anda ciğerdeki bütün havayı boşaltıyor. Tamamı sıfır. Yani bir daha nefes alamazsan öldün demektir. Allah Allah. Tekrar nefes alıp hayata döndüğümüz için biz elhamdülillah deriz. O anda çünkü Allah yeniden hayat verir. Karşıdaki muhatap da bunu bildiğinden yerhamukallah der. Hayat vermenin ve almanın bir hapşırmaya bakan bile yanı var mı? Orada bile yanı varmış. Üstad Hazretleri üçüncü noktada onu anlatmaktadır. Buyurun okuyalım.
Üçüncü nokta. Hayatın pek mühim bir mahiyeti ve ehemmiyetli bir vazifesi var. Fakat o bahis hayat penceresinde ve yirminci mektubun sekizinci kelimesinde tafsili geçtiğinden ona havale edip yalnız bunu ihtar ederiz ki
Konu çok uzun olduğundan burada kısa geçecek. Anladınız değil mi? Evet.
hayatta
Ya bir şey söyleyeceğim. otuzuncu lema dersleri yaptık İsmi Azam. Orada kayyum bölümünde beni çok etkileyen bir cümle vardı. Hani bir dünya güzeli aşıkını huzurundan kovar meselesi vardı ya. Ondan dolayı otuz üç tane ders yaptık o cümleden dolayı. Ya benim bu pencere derslerini yapmamın sebebi de bu cümle. <laughs> Ama gel gör ki bu cümleye ayrılan yer çok az. Çok kıymetli bir cümle yani bu cümle. O yüzden yorgunsunuz ama bir dikkat edebilir misiniz? Ben okuyayım mı Ömer? Hayatta hissiyat suretinde kaynayan memzuç nakışlar. Memzuç? İç içe girmiş nakışlar pek çok esma ve şunat-ı zatiyeye işaret eder. Bu cümle beni çok etkiledi. Bizim duygularımızın memzuç olduğu, iç içe girip karmaşa olduğu en kuvvetli hayat dönemimiz hangisi? Ergenlik dönemi. Ben arkadaşlara arada esprisini yaparım. Allah dese ki ya Mehmet seni tekrar dünyaya göndereceğim. Ne istersin ya Rab, ne olur şu ergenliği geçerim derim. Çünkü canlılık emareleri çok fazla. Yani duyguları en ince noktasına kadar hissediyorum. Sevmeyi, öfkeyi, hırçınlığı, nedameti, pişmanlığı ne dersen ya o kadar kuvvetli hissediyorum ama duygularım birbirinin içine girmiş. Halbuki duygular benim Allah'ı tanımamdaki en büyük argüman. Bak yaratılma sebebim bu. Ya zekat verdim, namaz kıldım, oruç. Ya bunların ötesinde başka bir mesele var. Sen dünyaya Allah'ın isimlerine ve ilahi hallere, şuunata ayna olmak için geldin. Peki ben Allah'ın ilahi isimlerini kendi kabiliyetim ölçüsünde nasıl hissederim? Nedir o kelime? Duygularım, duygularım.
Anlıyor musunuz neden bir insan ergenlikte yanlış birini sevdiğinde inanılmaz psikolojisi bozuluyor? Yahu sende sonsuzu sevmeye uygun bir duygu verilmiş. Katrilyonluk ticaret yapacağım bir duygu var. Ama ne halde? Memzuç halde, iç içe girmiş halde. Sen bununla bu karşılığı veremeyecek faniye sevk ettiğin anda kafandaki ve hayalindekiler gerçekleşse de tatmin olamayacaksın. Bu duygular o yüzden ergenlikte çok kuvvetli olduğundan her biri Allah'ı tanıyacak bir latife. Ama ne halde? Memzuç halde olduğundan dolayı senin canını çok acıtıyor. Daha sonra o kişi iman dersleri almaya başlıyor. Bak burada var o dönem dedim, ergenlik dönemindeki kardeşlerimiz var ve iman dersleri alıyor. Daha sonra memzuç halde olan, iç içe girmiş halde olan Kazım abi bu nakışların her biri doğru derslerle tek tek çözülmeye başlıyor. Bu latife duygu doğru esma ile frekans yakalıyor. Bu latife çözülüyor, doğru esma ile frekans yakalıyor. Bu latife çözülüyor, bu latife çözülüyor, bu latife çözülüyor derken kişi insanı kamil oluyor. Ergenlik dedim de artık otuz beş kırk yaşında ergen adamlar var. Duyguları birbirine girmiş yani. Memzuç nakışlar. Bunların kaynaması da aslında hayatın üzerine nakşedilmiş. Annemiz o danteleyi ölüyor ya, o kanaviçeyi. En son ortaya bir şey çıkıyor, mükemmel, şahane bir görüntü diyorsun. Halbuki ilk baktığında ya annem sabah akşam aynı el hareketini yapıyor, ne manası var diyorsun. Öyle bir kanaviçe çıkarıyor ki ortaya, anne bu ne güzel masa örtüsü diyorsun. Bizim karışık duygularımız da aslında ne mana için verilmiş bu acı bu ızdırap diyorsun. Doğru dokunuş hamlelerini yapıp bunlar çözüldüğünde Ya Rab ben şimdi kul olarak duygularım ile şunat-ı ilahiye, ilahi halleri tanıdım diyorsun. Allah'ın cömert olduğunu ne biliyorsun? Kendi cömertliğinden biliyorsun. Allah'ın seçme hakkının külli olduğunu, iradesinin külli olduğunu nereden biliyorsun? Senin seçme hakkın var. İster bu arabayı alırsın, ister bu araba, ister bu gömleği, ister bu gömleği. İsmi hayı nereden biliyorsun? Ya Rab bende hayat var, oradan biliyorum. Allah'ın şefkatli olduğunu nereden biliyorsun? E bende şefkat var. E demek ki sende bu duygular ne ölçüde gelişirse Allah'ı o kadar çok tanıyacaksın. Azizim, bizim yaratılmamızın temel sebebi bu. Birinci sebep namaz da değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe gibi güzide bir nesle namazı farz dediğinde Miraç hadisesi vardı. on bir yıl sonra dedi. Tesettür farz dediğinde on yedi yıl geçti. Kainata gelişimizin temel meseleleri bunlar. Bu duygularımızı tanımlamak ve buradan şuunat-ı ilahiyeye bir frekans yakalayıp rezonans bulmak. Asıl olayımız burası. Sen bir insana iman dersleriyle bunları öğretmedikten sonra kafasına vura vura Ramazan'da tavuk kesilir mi, namazını kıldın mı, orucunu tuttun mu, yanlış yerden başlıyorsun. Başladığın sıra sünnet değil. Asıl olayımız burası. Adam kaynayan duygularıyla bunları doğru yerlerde yakalayamazsa Allah muhafaza son nefesleri gidiyor adamların. Kendilerine zarar veriyor insanlar. Bakın beyler, bizim dünyaya gelmemizin temel amacı cennete cehenneme gitmemiz değil, değil, değil. Şimdi adam zannediyor ki, bak şöyle zannediyor. Allah şeytanı yarattı. Sonra da haşa ve kella dedi ki ya ben birilerini cehenneme atayım.
Başkası da diyor ki ya madem skor belli, Allah bizi direkt cennete cehenneme gönderseydi dünyada ne işimiz var? Cennet cehennem asıl değildir. Lütfen tekrarlar mısınız? Cennet cehennem asıl değildir. Devlet seni askere aldığında ben bunu askeri cezaevine atayım diye mi alıyor? Asıl değil. Asker makamına layık davranmazsa ceza almak zorundadır. Değil mi albayım? Dünyaya gelişimizin asıl olayı cennet cehennem değildir. Çoban malını neyle çeker? Şöyle bir otla çeker. Doğru mu? Cennet. Peki o malı otla gelmezse ne yapar? Arkadan ufak bir kırbacı dokundurur değil mi? O ne? O da cehennem. Cennet cehennemin amacı burada. Yaptıklarımıza bizim ihtiyacımız olduğundan Allah Azze ve Celle bu yüzden önce teklif etti. Anlamadık, teşvik etti, anlamadık, tehdit etti. Sen yaratılma amacına uygun davranman lazım. Yoksa kendine zarar vereceksin dedi. Konu benim yine. Kainatın amacı Allah'ın esmalarını bilmek ve bildirmek. Allah kendine sonsuz muhatap seçecek dostları geliştiriyor burada. Bakın üçüncü şuada bir cümle var. Lütfen cümlede dikkat edin. Üstad Hazretleri şöyle diyor. Evet, ebedinin sadık dostu ebedi olacak. Cümleye bakar mısınız? Allah Azze ve Celle neden bizim kabiliyetlerimizi nakış nakış geliştiriyor? Kendisine sadık dostlar cennete. İnşallah layık görür bizleri de. Ya çok büyük bir olay var ya. Şurada filanca adam makam olsa görüşemiyorsun. Allah seni sonsuza layık dost haline getirecek. Lütfen birinci amacın bu olduğunu bizim anlamamız lazım. Diğerlerinin hepsi sistemin bir parçası. Şeytan mutlaka yaratılışta olması lazım. Onun bir misyonu var. Hazreti Adem'in cennetten çıkarılması yaratılış programında olması lazım. Onun bir misyonu var. Ama asıl amaç bu değil. Allah kendine muhatap dostlarına kendisini tanıttıracak. Asıl amacı anladınız mı? Cennet, cehennem asıl değildir. Asıl amaç değildir. İnsan makamının hakkını vermediğinde o ihanetin cezası cehennemdir. Bu olması lazımdır. Cennet, cehennem asıl değildir. Çok tekrar ettiğimin farkındayım ama çok önemli konu. Asıl olan Allah'ı tanımaktır ve bu Allah'ı tanıma vazifesini biz hissiyatlarımız ile yapıyoruz. Malikiyet. Ya bu evin benim olduğunu bilmesem kainatın Allah'ın olduğunu anlayamam ki. Malikiyet duygusu, sahiplenme duygusu. Güneş benden daha kudretli. Neden Allah'ı benim gibi tanımıyor? Sahiplenemiyor ki. Ben saati sahipleniyorum, gömleği sahipleniyorum diyorum da aa demek ben de Allah'ın öyle malı ve kuluyum. Bu duygumdan tanıyorum Allah'ı, hissiyatlarımdan tanıyorum. Hakimiyet duygusu. Ya bir köyde iki muhtar olmuyor, bir muhtar oluyor. Bu duygudan anlıyorsun Allah'ın var ve bir olduğunu. İhsan etme duygusu. Çok cömert insanlara lütfen gidin bakın. Hiçbir tedrisat altyapısı olmadan aa, Allah beni bu yüzden karşılıksız yarattı diye anlayacaktır. Cömert ya, karşılıksız veriyor. O duygu geniş olduğundan bir anda anlıyor onu. Minnettar olma duygusu. Bu işlerin hepsi Allah'ın şuunatına bakıyor. Hissiyat hayattan kaynama suretinde çıkıyor. Demek hayatın en önemli vazifesi bu. Bakın beyler, yanlış anlamayın dediğimi lütfen makamında değerlendirin.
Ya sevap günah bile bundan sonra. Çok önemli bir mesele. Yani senin birinci gelme sebebin ay şu, şu içkiye dikkat edeyim. Ya burası değil aslı. Aslı hissiyatlarını doğru metotlarla inkişaf ettirip şunat ilahi Rabbini tanımak. Kainatın birinci amacı burası. Kendisini bu vazifede kullanmayan bir insan, duygularını, kabiliyetlerini geliştirmeyen insan istediği kadar Ramazan kolisi göndersin, istediği kadar bilmem neden uzak tutsun. Bu kabiliyetlerini geliştirecek, sahabenin girdiği sorumluluk sahasına girmedikçe gelişemeyecek o adam. Ya biz de ömrümüz boyunca şu üç tane bilmem neyi yapmadık. İstediğin kadar yapma. Senin asıl imtihanın günahları yapmamak değil. O ikinci sıra. Birinci sırada senin üstüne takatin ölçüsünde nakşedilmiş kabiliyetlerini kullanıp Allah'ı tanıdın mı? İlk soru burası, burası. Sorumluluk almayan herkes kaçabildiği günahları anlatıyor. Asıl konu orada değil. Sana o kabiliyetleri takmış. Sen de dünyada göstermişsin. Bina yapmışsın, yüz kişiyi organize etmişsin, demir bükmüşsün, insanlarla ilgilenmişsin. Yapmış mısın? Yapmışsın. Benim yolumda yapıp latifelerini inkişaf ettireceksin diyor. Anladınız mı? La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Yani insana kaldıramayacağı yük vermeyiz. Zıttından oku. İnsana yüklenenler, takatı ölçüsünde verilen kabiliyetler, kaldırması ve geliştirmesi mecbur olan vaziyetler, emanetlerdir. Bizim asıl olayımız zekat mallarıdır, namazdır, oruç. Ya buraların çok kıymetli yeri var ama latifelerimizi geliştirdiği için asıl olayımız buralarda. Anlatabildim mi? Çok önemli bir mesele. Çok çok önemli. Hava güzel, su güzel, biraz yiyelim, biraz gezelim. Gez. Ama asıl olayım bu değil. Bu hayat böyle harcanacak bir olay değil. Bu hayat böyle harcanacak bir olay. Yanlış anlamayın yani ben Müslümanların güçlü olması taraftarı birisiyim. Dışarıda da tam bunun zıttı propagandalar yapıyorlar değil mi? Kokain tüccarının bilmem ne holdingi var. Müslüman birinde en ufak bir şey olsun. Bu Müslüman da bu nasıl olur? Hep aynı propagandalar yapıyorlar. Bizimkiler de yok yutuyor. Ben ileride dünya terakkiyatının da Müslümanların elinden döneceğine inanıyorum. Maddi cihette de öyle olacak. İnşallah göreceksiniz. Olacak da biiznillah. Dışarıda hep aynı bakış açısını empoze et. Müslüman dediğin yırtık pırtık, fakir, gariban, bir yerde sözü geçmez. İşte atıyorum lokantası olamaz, ev yapamaz, halı satamaz, bilmem ne yapamaz. Böyle bir <laughs> böyle olacak, senin işine yarasın. Bizim saf Müslümanlar da bunu yutuyor. Hep aynı zokayı yutuyor yani. Sürekli aynı noktaları. O maddi noktalar Müslümanda olsun, gelişsin ama birinci vazifesinin yanında ikinci vazife olarak olur. Senin birinci vazifen bilmem ne arabası alıp dağlar bayırlar gezmek değil. Sen Allah'ı tanıyacak imancı altyapısına oturduktan sonra onu da on numara yap. Her yerde yap. Birinci vazifen dünya işleri de değil. Birinci vazifen burada saklı. Namaz bile bunun yanında ikinci vazifen olur senin. Birinci vazifen bu, Allah'ı tanımak. Ya bu olmadıktan sonra bir şeyin kameti kıymeti yok, anlasana. Vücuda girmiş ruh gibi, ruh olmadıktan sonra ölü ceset kalıyorsun.
Bu olması lazım. Senin olayın latifelerini geliştirip şuunat-ı ilahi aynı olmak, tanımak, esmadaki payını arttırmak. Bu, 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 bu. Olay burada. İşte ben bunu anladığım için her gün Risale-i Nur okuyorum. Anladın mı? Nasıl diyorum yani? Bunu daha derin nasıl anlayabilirim? Çok önemli mesele. Buyurun.
Gayet parlak bir surette Hayyu Kayyum'un şuunat-ı zatiyesine aynedarlık eder.
Aynedarlık gösterir değil mi? Olayımız buymuş demek ki. Hayat aynedarlık ediyor. En cami. Buyurun.
Şu sırrın izahı Allah'ı tanımayanlara ve daha tam tasdik etmeyenlere karşı zamanı olmadığından kapıyı kapıyoruz.
Sürekli imtihanlara girme sebebimiz bu. Anlıyorsunuz değil mi? Allah Azze ve Celle potansiyelimizi açığa çıkarmak istiyor. Yani duygularımızı inkişaf ettirmek istiyor. Bu bazen güzel bir ikram vererek olur. Bazen de imtihan ederek olur. Çünkü bizdeki esmalar hem celalidir hem cemalidir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah'ım şu manaları nakış nakış kalbimize işlet inşallah. Ruhumuzun gerekli gıdalarını bizlere nasip eyle. Gaflette dünyaya dalmamayı bizlere nasip eyle. Aldananlardan eyleme. Hakkıyla kabirde senin huzuruna gelenlerden eyle. İnşallah. Çok sıkıntı. Bir tane hakkımız var. Çok sıkıntı. Adam hala eğlence peşinde. Ama şurayı gezmedim, orayı da gezeyim. Ya orayı da gez. Bir işin ucundan tutmuyor da hala orayı da gezecek. Allah'ım ya Rabbim ya. Kendine zulmediyor insan yani. Babamızın malı değil ki. Ben de kendimi kurtarmaya çalışıyorum, öbürü de yani. Allah muhafaza etsin ama üç yıl sonra şu kardeşinizi görmezsiniz, burayı on numara görürsünüz. Hiç şaşırmayın. Herkesin Allah'tan bana muradı ne, orayı yakalaması gerekiyor yani. Çok önemli yani. Olmadıktan sonra Teletabis gibi toplanıp toplanıp ayrılmaya ne gerek var yani, değil mi? Ama güzel gönüllere devir teslim edersek ahirette voleyi vururuz vallahi.
Bu kadar mı değer veriyorsun bana? Ne biçim bir adamsın? Sus artık be kadın, dur! Dur! Defol git! Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum senden!
Bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Defol git!
Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi kitapyurdu nokta com'da.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.